Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Şabanü şehri, Şaban ayı benim ayımdır. Femen azzame şehre Şabane, kim ki Şaban ayına değer verirse, önem verirse fakat azzame emri, benim emrime önem vermiştir, değer vermiştir. Ve men azzame emri, kim ki benim emrime önem verirse, değer verirse, üstün tutarsa küntü lehu feradan ve zuhran yevmel kıyameti. Benim emrimi büyük tutana ise ben kıyamet günü öncü bir kurtarıcı ve iyi bir hazırlık olurum buyuruyor. Şimdi Şaban ayına önem vermek, değer vermek ne demek kıymetli Müslümanlar? Normal aylardan daha üstün tutacağız. Mübarek 3 aylardayız malum. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve legna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını benim için mübarek kıl, beni Ramazan ayına ulaştır buyuruyor Resul Efendimiz. Bu duayı devamlı 5 vakit namazdan sonra ezberleyelim. Her zaman okuyabiliriz. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve legna Ramazan. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve legna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını benim için mübarek kıl, beni Ramazan ayına ulaştır. Kıymetli Müslümanlar, Şaban ayına değer vermek, önem vermek ne demek? Şimdi bir şeriat var, bir tarikat var. Şeriat İslam'ın temeli diyelim. 5 vakit, İslam'ın 5 şartı diyelim. Şimdi bunu zaten her zaman, bu farzları zaten her zaman yapmamız lazım. Şimdi tarikat, farzları yapıyorsun, üzerine ekstra ibadetler ekliyorsun. İşte 5 vakit namazı zaten kılıyoruz. Onun üzerine işte tarikat ekliyoruz. Tarikat nedir? İşte evvabin namazı kılmak, işte kuşluk namazı, işte işrak namazı, işte teheccüd namazı. İşte şeriatta sadece işte namaz zikirlerini okuyoruz. 30 kere Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber namazdan sonra. İşte tarikatta daha üzerine ekliyoruz. Yani değer vermek, önem vermek ne demek? İbadetleri katlıyoruz kıymetli Müslümanlar. Daha fazla ibadet ediyoruz. Daha fazla işte Ramazan-ı Şerif'te orucumuz zaten farz, orucu zaten tutuyoruz. Şeriat, işte tarikatta, işte Şaban-ı Şerif'te işte oruca başlıyoruz. Nafile oruç tutuyoruz. Şimdi nafile oruç tutuyoruz. Ramazan-ı Şerif'i kasten bozduğumuz zaman yemek, içmek, kasten cinsi münasebette 61 gün kaza ve kefaret tutuyoruz 61 gün.
Diyelim Şaban-ı Şerif'te orucumuzu tutuyoruz. Bir nafile oruca niyet ettik. Bir ortama düştük. Arkadaşlar var. Orada da sofra kurulmuş. Seni çağırıyorlar. Orada ne yapacaksın? Orada orucunu bozacaksın. Orada gideceksin. Kahvaltını yapacaksın. Yemeğini yiyeceksin arkadaşlarınla birlikte. Nafile orucu vacibe çeviriyorsun. Sadece bir gün borçlanıyorsun kıymetli Müslümanlar. Bir gün. Onun için bu Şaban ayını değer veriyoruz. Şaban ayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayı olduğu için bu ayda salavat-ı şerifeyi günde 300-500, işte 1000 kere salavat-ı şerifi okuyan Resulullah Efendimizle omuz omuza cennete girer. 100 kere okuyan şehit olur. Şehit hükmü, şehit sevabı alır. Bol bol salavat-ı şerif okuyoruz. İbadetleri arttırıyoruz. Değer vermek, önem vermek bu. Haramlardan kaçıyoruz. Gözlerimizi, ellerimizi, ayaklarımızı haramlardan uzak tutuyoruz. Değer vermek, önem vermek bu kıymetli Müslümanlar. Haramlardan kaçıyoruz. İbadetleri, farzları yapıyoruz. Üzerine daha fazla nafileler ekliyoruz ve bol bol salavat-ı şerifeler okuyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.